İçin hazır. Start verildi ve koşu başladı. üç numaralı Gubaz öne geldi. Farkı yarım boya kadar taşıdı. İkincilikte bir numaralı Günpınar var. Onun iki boy gerisinde iki numaralı Ezer Döver üçüncü sırada. Ezer Döver'in yaklaşık bir buçuk iki boy gerisinde altı numaralı Başar dördüncülükte. üç boy geride yedi numaralı Sarnıç Bey var. Onun bir buçuk boy gerisine gelen beş numaralı Karaca oldu. iki boy geride dört numaralı Foto Kızı. Onun da bir boy gerisinde grubun sonunda sekiz numaralı Dizdarım sırasıyla Safkanlar bin altı yüze doğru ilerliyor. üç numaralı Gubaz gruba liderlik yapıyor. Fark iki boy. İkincilikte bir numaralı Günpınar var. Onun bir boy gerisinde iki numaralı Ezer Döver üçüncülükte. Yarım boyu kadar dışında altı numaralı Başar koşuyor. üç boy geride izlediğim isim beş numaralı Karaca. bir boy gerisinde yedi numaralı Sarnıç Bey var. Onun da bir buçuk boy gerisinde sekiz numaralı Dizdarım ve dört numaralı Foto Kızı sırasıyla son bin dört yüze giriliyor. üç numaralı Gubaz'ın dışından gelen altı numaralı Başar öne geçti şimdi. Farkı da bir boya kadar çıkardı. üç numaralı Gubaz ikincilikte. Onun iki boy gerisinde bir numaralı Günpınar var. Onun üç boy gerisinde dördüncülükte olan isim iki numaralı Ezer Döver. üç boy gerisinde beş numaralı Karaca var. Onun üç buçuk dört boy gerisinde yedi numaralı Sarnıç Bey'i. Onun da bir boy gerisinde dört numaralı Foto Kızı ve sekiz numaralı Dizdarım sırasıyla son bine giriliyor. altı numaralı Başar önde, fark yarım boy. İkincilikte üç numaralı Gubaz var. Onların iki boy gerisinde bir numaralı Günpınar üçüncülükte. iki boy daha geride iki numaralı Ezer Döver. Onun iki boy gerisinde beşinci sırada beş numaralı Karaca. Yanında yedi numaralı Sarnıç Bey'i. bir buçuk boy geride sekiz numaralı Dizdarım ve dört numaralı Foto Kızı sırasıyla Safkanlar son altı yüze girmek üzere. altı numaralı Başar önde, fark bir boy. İkincilikte üç numaralı Gubaz var. üç boy geride bir numaralı Günpınar. Bariyer dibinde iki numaralı Ezer Döver. Onun iki boy gerisinde beş numaralı Karaca. Bir boy kadar gerisinde dış kulvarda yedi numaralı Sarnıç Bey. iki boy geride sekiz numaralı Dizdarım ve bariyer dibinde dört numaralı Foto Kızı sırasıyla Safkanlar son düzlüğe çıktı. altı numaralı Başar son dört yüze de önde girdi. Dışarıda üç numaralı Gubaz var. Bariyer dibine daldı beş numaralı Karaca. En dış kulvarda iki numaralı Ezer Döver sırasıyla son üç yüz metreye giriliyor. Dışarıdan gelen iki numaralı Ezer Döver öne geçti. Bariyer dibinde beş numaralı Karaca var. Dışarıdan sekiz numaralı Dizdarım geliyor. Son iki yüz. iki numaralı Ezer Döver'in değişinde beş numaralı Karaca var. Dışlarından sekiz numaralı Dizdarım geliyor. Son yüz metre. iki numaralı Ezer Döver'in de içeriden beş numaralı Karaca geliyor. İki safkan fotoyu yakın geçiyor. sekiz numaralı Dizdarım üçüncü, dört numaralı Foto Kızı dördüncü, bir